Merhaba, Nefis Tarifler Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için incecik tül gibi sütlü lavaş tarifi hazırladım. Bu lavaşın içinde maya olmamasına rağmen nasıl göz göz kabardığına inanamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bu güzel lavaşları nasıl yapmışım tarifine geçelim. Tarifimiz için öncelikle hamur yoğurma kabına bir çay bardağı su, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da tuz ilave edip karıştıralım. Karışımın üzerine azar azar un ilave edip spatula ile hamuru toparlayalım. Hamur biraz ağırlaştıktan sonra kalan unu da ilave edelim. Elimizle yoğurmaya devam edelim. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra bezelere ayıralım ve unlanmış bir tepsiye dizelim. Kullandığım sıvı malzemeler toplamda dört su bardağı un aldı arkadaşlar. Bu ölçülerden on iki tane beze yaptım. Unun kalitesi miktarını etkileyebileceği için farklı sayıda beze çıkabilir. Önemli olan tavanızın boyutuna uygun olacak şekilde beze yapmanız. Bezelerimi hazırladıktan sonra bir kenara alıp üzerini bir poşetle kapatıyorum. Mayasız bir hamur olduğu için hemen açmaya başlayabiliriz. Bezenin altına ve üstüne biraz un ilave edip açmaya başlıyorum. Lavaş büyüdükçe un ilave etmek gerekebilir. Azar azar un ilave ederek açmaya devam edelim. Lavaşı videoda gördüğünüz gibi incecik bir şekilde açtıktan sonra bir kenara alıyorum. Bir tane daha bezeyi nasıl açtığımı göstermek istiyorum. İsterseniz teker teker pişirebilirsiniz arkadaşlar veya bütün bezeleri açıp bir örtü üzerine serdikten sonra pişirme işlemine başlayabilirsiniz.
Lavaşları hazırladıktan sonra güzelce ısıttığımız tavanın üzerine serelim. Lavaş pişirirken tavanın çok güzel ısınmış olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Bu sayede lavaşlarımız göz göz kabaracaktır. Göz göz kabarmaları olduktan sonra hemen tersini çevirelim. Bu şekilde kurutmadan yumuşak bir şekilde pişecektir. Birkaç tane lavaş piştikten sonra eğer tavanız çok ısınmışsa orta ateşe alabilirsiniz. Ama lavaşları pişirme süresince kısık ateşe almadan, tavayı soğutmadan pişirmeye dikkat edelim. Arkadaşlar, lavaşların hepsini size anlattığım gibi sık sık çevirerek pişirdim. İsterseniz pişen lavaşları bir poşetin içerisine alabilirsiniz. O şekilde daha da yumuşak olacaktır. Şimdi pişen lavaşların son halini de size göstermek istiyorum. Gerçekten incecik ve yumuşacık oldu. Bu lavaşları isterseniz yemeklerin yanında tüketin, isterseniz dürümlük şekilde tüketin. Her haliyle çok güzel oluyor. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup yeni tariflerimden bildirim almak için zili etkinleştirmeyi unutmayın lütfen. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.